Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Başak Burçları için haftalık aşk bakımı yapmak istiyorum. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Aklınızdaki kişi eşiniz, sevgiliniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyet alın lütfen. Odaklanın. Evet, niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bir bakalım ne gelişmeler olacak. Evet. Yeni mi ayrılanlar var arkadaşlar? Sanki yeni ayrılmış olanlarınızı görüyorum. Yol ayrımına girmişsiniz. Ee, bu kişiyle alakalı da e, yap, yaptığımı, hani yapacaklarımı yaptım. Artık e, ben bir şey yapmayacağım. Aklımdaki kişi yani bana karşı yapmalı diye bir düşünceleriniz var arkadaşlar. Yani çekilmişsiniz kenarınıza. Sanki bu e, durumu da çok yaşamış gibisiniz. E, gel git durumları çok olmuş sanki beraberliğinizde ve artık ben mücadelemi verdim, yapacağımı yaptım deyip kenara çekildiğinizi görüyorum. Evet, bu kişiyle alakalı siz böylesiniz. Aklınızdaki kişi de e, gözlemliyor arkadaşlar. Bazı şeyleri e, sizi kırdığını biliyor. Sizi kırmış yani burada bunun bilincinde. Ama e, bir adım atmak istiyor. Duran bir süreçte geçirdiğini görüyorum. Bir takım sorunları çıkmış. Bakın burada maddiyatla alakalı ya da işten mi çıktı bu kişi? Bir iş sorunu da yaşıyor olabilir. Burada bu şekilde gözüküyor. E, bir şeyleri stres etmiş ve e, kendisini de size e, çok yansıtmıyor sanki. Yani sıkıntılarını pek göstermek istemiyor gibi de gözükmüş. Bu bir zayıflık olarak görüyor arkadaşlar bu durumu. Çünkü e, yani anlatırsam bu insan benden soğur gibi ya da beni e, güçsüz görür gibi düşünüyor bu aklınızdaki kişi. Evet, oysa ki bu şekilde daha çok üzdüğünün farkında değil arkadaşlar. Yani sizi kırmış geçirmiş. Yeni ayrılmışsınız. Böyle bir e, durumda olanlarınız var. Burada muhabbet artışı olacak. Aranızda düzelme olacak. Biraz akışına bırakın. Bu insanın üzerine gitmeyin. Düzelecek arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten sizi sevdiğini görüyorum ama sorunları var bu insanın. Maddi anlamda ve ailesel de problemler de gözüküyor. Bir şeyler üst üste gelmiş olabilir. Evet, ne kadarını biliyorsunuz bilemem ama bu şekilde gözüküyor aklınızdaki kişi.
Aklı da sizde ama hani sizi de düşünmüyor değil, düşünüyor. Gitgide daha çok e, size karşı yönelecek. Çünkü bu insan e, sizle beraber olurken huzurlu hissediyor kendini arkadaşlar ama bir sorun yaşadığında da kendini çok mutsuz hissediyor gözüküyor. Ama yapacağından da geri kalmıyor. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Evet. Bakın e, uzun zaman yani birkaç aydan beri görüşmediğiniz bir aklınızdaki kişi varsa bu insan size karşı böyle düşüncesinde acabaları var. Yani adım atsam bana döner mi? Ya da şu anki e, durumunda bir başkası hayatında var mı? Bir takım da kuşkulara girmiş. Böyle düşüncelerinde size karşı yoğunlaşmış ama adım atıyor mu? Atmıyor arkadaşlar. Böyle oturmuş beklemede yaptığında görüyorum. Yani bu insan size karşı e, bekleme enerjisinde, hataları da gözüküyor. Ama bunları da e, şey yapıyor. Nasıl anlatsam size? Hatalarını da bastırmaya çalışıyor. Hani o da şunu yapmıştı, o da bunu yapmıştı deyip de üstünü kapatmaya çalışıyor gözüküyor. Evet, bir takım e, olaylar yaşamış bu insanda. Sizden sonra, ayrıldıktan sonra bazı şeyleri, işleri rast gitmemiş. E, yani durumları iyi gibi gözükmüyor maddi anlamda da. Evet, ve bunu da size bağlıyor arkadaşlar. Yani e, sizinle kötü olduğu zaman kendisine iyi gelmiyor. Bu bakımda bir şeyler yapılıyor. Kırılma, dökülme, e, kalp kırgınlığı, ayrılık, git gel durumları oluyor. Fakat arkasından da bir bekleme enerjisine giriliyor. Sonrasında da e, adım atılıyor arkadaşlar. Bu beraberlik sanki git gel, gelli bir beraberlik olarak gözükmüş. Çoğunluk bu şekildesiniz yani. Evet, beni dinleyenler. Canlarım, bu şekilde gözüküyorsunuz. Bu durumda sizi artık yormuş ama arkadaşlar sevgi var. Gerçekten var. Birbirinize karşı duygusal anlamda bağlısınız. Ee, aklınızdan başka birisi geçiyorsa bile yapamıyorsunuz. Karma yaratmayın arkadaşlar. Bu insan da bu şekilde gözüküyor. Kusurları var. Evet, şöyle kusurları var. Yani bir şeyleri e, düzeltmek istiyor fakat arkasından sorunları oluyor. Çok sıkıntıya gelemiyor ya da e, ilgisini gösteremiyor. Size karşı bu tür hatalar yapmış olabilir bu insan. Ama e, değişim istiyorsunuz siz. Yani artık e, yeter diyenleriniz var gibi. Çok e, bu durumu çok yaşamış olanlarınız var sanki ve e, Aklınızda başka birisi bile olanlarınız var arkadaşlar. Bu şekilde de hissettim, söylemek istiyorum. Ama bu insan size adım atacak. Buna izin vermeyecek. Yani bir başkasını hayatınıza almanıza izin vermeyecek gözüküyor. Çok da kıskanç. Daha doğrusu korku enerjisi çalıştırıyor. Bu insanın aklında şüphesi var. Size karşı kuşkuları var. Hani acaba bir başkasına yönelir mi? E, şöyle de hissettim bakarken, hani öncesinde size karşı bir başkasının ilgisini biliyorsa aklınızdaki kişi ya da bunu dile getirdiyseniz arkadaşlar, bundan dolayı da korku enerjisi çalıştırıyor olabilir bu insan. Acaba e, onunla oldu mu? Evet dedi mi? Gibi gibi. Evet, bu şekilde gözüküyor. Gönlünüzü alacak, gönlünüzü alacak arkadaşlar ama sizin güzel bir konuşma yapacağınızı görüyorum. Bu insan da biraz mücadele ederse bu durum düzelir gibi gözükmüş. Evet. Ciddiyete giden durumlar da var burada. Ailesel böyle görüşmeler ya da arkadaş ortamlarıyla tanışmalar gibi. Ee, güzel çıkmış arkadaşlar. Ee, fakat çok e, göze geliyorsunuz. Güzel olan hiçbir şeyinizi insanlarla çok detaylı bir şekilde paylaşmayın arkadaşlar. Etrafınızda dost düşman karışık gibi. Göze nazara da çok geldiğiniz için anlattığınızda üzerinizde ağırlık olur ve beraberliğinizde sorun yaşarsınız. Buna da çok dikkat edin. Güzel bir dönemdesiniz. Küslükler düzelecek arkadaşlar ve böyle ciddiyete giden beraberliklerde de e, ufak tefek sorunlar olsa da bunları atlatacağınızı görüyorum. Korku enerjisi bu bakımda biraz var. Çalıştırmayın arkadaşlar. Yani güzel şeyler düşünün. Hayatınızı güzel şeyler çekmeye çalışın. Burada çünkü bağ var. Yani bağınız var bu insanla. Kopamıyorsunuz da. Ee, o yüzden bir başkasını da hayatınıza almak istiyorsanız da e, yöneleceğinizi sanmıyorum. Ya da bu insan buna izin vermeyecek. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet, Başak Burçları, biraz da tabağınıza bakalım arkadaşlar. Sıkıntıdasınız. Bakın. Şu anki enerjilerde e, içinize kapanmışsınız. Artık olmaz diyorsunuz. Bakın. Sizde böyle gözüküyor. Kalp kırgınlığınız var. Bu insan sizi kırmış gözüküyor arkadaşlar. Yani yol ayrımına girmişsiniz ya da iletişim kopukluğu var.
Bu şekilde gözüküyor. Birebir bakım olmadığı için hepinize uymayabilir arkadaşlar. Uyanları alın lütfen. Ama burada çoğunluk küs olarak iletişimde sorunlar gözüküyor bu bakımda. Bu durum düzelecek ama e, devamlı sanki olan bir şeyler gibi. Bu durumdan da artık bunalmışsınız gibi de gözükmüş. Net bir konuşma yapacağınızı görüyorum. Bu insan size adım attığında artık son noktada mısınız, nesiniz ya da tahammülünüz mü kalmadı? E, net olacaksınız. Bu insan alışmışlığın ötesinde davranacak artık arkadaşlar. Çünkü sizin artık değiştiğinizin farkında olacak. Çünkü e, artık son bir şans gibi bir durum şu an düşünmüyorsunuz ama bu insana dönmek isterseniz de böyle olacaksınız. Bundan sonrası için yokum gibi, ona göre yani nasıl konuşacaksanız öyle bir konuşma burada gözüküyor ki bunun da faydasını görenleriniz olacak arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Gözlemliyor. Özlem var, hasret var burada. Yapıyor yapacağını ama arkasından da sizi çok merak ediyor, özlüyor. Ee, birbirinizi hissediyorsunuz. Bu anlamda da sorun yok arkadaşlar. Sadece birbirinize alışmışsınız. Gel git durumlarına ya da e, ama artık sizde bir şeyler değişmeye başlamış. Yani önceki gibi değilsiniz artık, tahammül edemiyorsunuz. Yenilik de istiyor olabilirsiniz. Sizin değiştiğinizin farkında olacak aklınızdaki kişi ya da bunu biliyor. <clears throat> Bunu biliyor arkadaşlar. Evet. Barışacaksınız. Çoğunluk barışacak arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi siz olmayınca kendini huzurlu hissetmiyor. Yani kimseyle iyi olmuyor. Siz olmayınca bu şekilde gözükmüş. Burada muhabbet var ama çok da eskileri ortalara e, dökmeyin arkadaşlar. Yani bu şekilde olursanız da bu durum düzelmez de gözüküyor. Bakın bu şekilde de söyleyeyim. Ama çok kısmetlisiniz. Çevrenizde sizi beğenen, e, sizinle yani olmak isteyen başka enerjiler çıkıyor. Bunun da farkındasınız. Ve sevgi olduğu için de bir şeylerde düzelmediği için de e, ikilem de yaptığınız gözüküyor burada. Ama yine de gönlünüz, aklınız, aklınızdaki kişi de bu insan da bu şekilde size gözüküyor. Evet arkadaşlar, hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum. Eylül ayında bu hafta içerisinde de aranızda iletişim olacak. Ee, konuşma çok etkili olacak sanki. Bazılarınız bu şekilde e, konuşma yapacak arkadaşlar. Yorgunluğunuz çıkmış. Evet Başak Burçları, sizin de bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.